Bu videomuzda kırılan araç cam açma tuşu ya da butonu nasıl tamir edilir onu göstereceğiz. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Öncelikle kırılan parçamızı gösterelim. Bu Citroen Berlingo aracımızın iki bin on altı model kırılan parçası. Bunu onarım yaptık. Bu normal yeri, sağlam olan yeri. Yakından göster. Bu da kırılan, şu üst taraftan hafiften kırılmıştı. Onu tamir ettik. Epoksili onardık. Bu şekilde şu anda şimdi keseceğiz. Aynı şekilde getirip kullanıma hazırlayacağız. Öncelikle yapmamız gereken kırılan parçamızın tutması için şeffaf bir plastik parçası olur. Herhangi böyle esnek bir plastik olur. Ondan kesiyoruz bu şekilde ya da daha büyük ya da daha küçük fark etmez. Kestikten sonra şu arkaya öncelikle buradan bir çizgimizi ayarlıyoruz. Çizim yapıyoruz. Keçeli kalemimizi gördüğünüz gibi ben burada çizdim. Şöyle çiziyoruz. Yakınlaşsın. Etrafını çizdikten sonra bu şekilde parçamızı yapıştırıyoruz. Şu anda görünmüyor ben parça yapıştırdığım için. Sonra arkasına kartonumuzu koyacağız. Şöyle bir karton büyüttük. Kartonumuzu yuvaya şuraya yerleştiriyor tutması için. Daha sonra daha iyi tutunsun diye şuraya ek bir karton parçası daha yerleştiriyoruz. Şu kısma şuradan yerleştiriyoruz. Kalıp olması için. Bu yerine oturdu. Daha sonra bu çizdiğimiz plastiğimizi şöyle hafif bir şekilde buraya yerleştiriyoruz. Bir saniye bunu ayarlayayım ben. Bu şekilde kalıbımızı oturtuyoruz. Kartonla arkadan destek veriyoruz, sıkıştırıyoruz. Şöyle küçük bir parça yardımıyla daha yakından görünsün. Evet, böyle yapıyoruz. Şöyle bir şekilde de destek veriyoruz. Şeffaf parçayı bunu ayarlıyoruz çizdiğimiz yere göre. Şöyle, şöyle tam bir ayarlayayım ben bunu. Ayarladık diyelim. Hı. Daha, daha sonrasında şurada yapıştırıcımız bulunmakta. Epoksiyle yapıştıracağız tabii ki de bunu. Su geçirmez epoksi ya da normal epoksi olabilir. Epoksiyi sıkıyoruz, karıştırıyoruz kabında. Karıştırdıktan sonra bu kısma sürüyoruz. Bu kısmına sürüyoruz. Üstüne güzel bir şekilde sürüyoruz. Sürdükten sonra iki saat kurumaya bırakıyoruz. Bıraktıktan sonra kalıbımızı çıkartıyoruz.
Kalıbı çıkardık şöyle. Böyle bir sağlam bir parçamız oluyor karşı. Şimdi bunu bunu göre keseceğiz. Maket bıçağı yardımıyla. Sonra ortasından yuvayı açacağız. Ayarlayarak. Şöyle göstereyim. Bu yuvayı aynısını karşıya açacağız. Şimdi ben bunun yanlarını tıraşlayayım, temizleyeyim. Video uzamasın. Maket bıçağıyla. Daha sonra diğer işlemimize geçelim. Parçamızı bir saniye yavaşça buradan kesiyoruz. Şöyle bir netlesin. Evet, netledi. Şuradan ufakça bir kesikle parçamızı kesiyoruz şöyle hafiften yavaşça. Çok yavaş bir şekilde. Sonrasında diğer taraftan kesiyoruz. Parça yerinden söküyoruz. Şöyle hafif hafif kestikten sonra zaten kendisini bırakıyor. Sonra yerinden çıktı gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Şimdi diğer taraflarını da keselim. Yan tarafları kestik. Şimdi üstten hafif de hafifçe bir şekilde çok hafif oval bir şekilde kesimimizi yapıyoruz. Fazla bastırmadan şöyle oval bir şekilde kesiyoruz. Parçamız kesildi. Biraz daha işçiliği var. Onları da yapalım hızlı şekilde. Video uzamasın. Daha iyi bir işçilik için şöyle karşı taraftan referans alıyoruz. Şöyle kağıtla. Şimdi ufak bir çizgi yapacağız keçeli kalemle. Şöyle ufak bir çizgi yapalım. Şu noktamızı da yapalım ortasına. Şimdi diğerini referans alarak buradan şey yapacağız. Biraz daha tıraşlamamız gerek. Kesimimizi yaptık. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi bunu etrafını ince zımparayla hafiften zımparalayacağız. Oval bir şekilde olacak. Daha sonra deliğini açıp işi bitireceğiz. Şimdi burayı da hızlı geçiyorum. Parçamızı zımparaladık. Uygun boyuta getirdik. Bakın gördüğünüz gibi. Parçanın yanı şurası kırılmıştı. Şu kısmı içeriden. Şimdi bunun içerisinde çıkıntı yerini gördüğünüz gibi karşı ucunu açacağız. Bunun için havya kullanacağız. Havyeyi ısıtalım ilk önce. Şimdi parçamızın yuvasını açacağız. Karşı tarafta gördüğünüz gibi Yuvası vardı. Şimdi onu karşıdan açacağız. Şurada biraz görünüyor. Şöyle ufaktan bir havyayla ısınmasını beklemiştik. Ufaktan bir şöyle düz bir şekilde açacağız. Şu, hafiften bir açıyoruz. Ufak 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 ufak. Daha sonra açtığımız yeri, evet, deliğimizi açtık. Yuvamızı. Şimdi orasını zımpara yardımıyla büyüteceğiz. Bu şekilde oldu. Şimdi zımparamız yardımıyla içerisini biraz daha genişleteceğiz. Hafiften buraları yaptıktan sonra ufak ufak. Sonra şöyle bir kalemim var. Önce sağlam olan yerden geçiriyorum. Daha sonra buradan geçiriyorum yavaşça. Çok yavaşça. Referans aldıktan sonra şimdi diğer buradan geçireceğim. Bu tarafından. Şöyle geçiriyorum yavaşça. Parçamızdaki yuvayı açtık. Biraz ısıtmak zorunda kaldım bunu. Çakmakla, şu torç çakmakla ısıttım. Ve şuradan geçirdim. Gördüğünüz gibi yuvayı geçişini yaptım. Şöyle. Bu şekilde tamiratımızı yaptık. Şöyle görün. Biraz alçak da oldu ama yerine oturacaktır. Biraz daha üstünü bıçakla törpülersek yerine oturacaktır. Bu şekilde orijinal parçamızı kullandık. Önemli olan orijinali kullanmak. Videomuz bu kadardı. Umarım işinize yaramıştır. İyi günler dileriz.